Arkadaşlar merhaba, bu sunumda sizlere çevre tasarım dersi 6. hafta ders içeriğini aktaracağım. En son dersimizde bildiğiniz üzere konsept plan ya da leke planı nasıl hazırlanır öğrenmiştik. Bu haftaki derste ise leke planından sonraki aşama olan ön tasarım planı nasıl hazırlanır bunu örneklerle anlatmaya çalışacağım. Ön tasarım konsept planı esas alan tanımlı bir plandır. Konsept plan alan analizine ve tasarımın işlevsel temeline dayandığı için bu planın ön tasarımın esasını oluşturması çok önemli ve şarttır. Tasarım analizden konsept plana, konsept plandan ön tasarım ve kesin tasarıma adım adım gelişir. O halde konsept plandan tanımlayıcı bir vaziyet planına ulaşılır. Bu plan tasarımın ölçekli çizilmiş tüm kullanım alanlarını bir bütün olarak kuş bakışı gösterir. Çizilen kesitler, üç boyutlu görünüşler ve perspektiflerle desteklenir. Burada ön tasarımı sizlere örneklerle açıklamaya çalışacağım. Arkadaşlar örneklerde gördüğünüz çalışmalar toplu konut alanlarına ilişkin çevre tasarım derslerinde geliştirilmiş ön tasarım planlarıdır. Bu planlar göründüğü üzere aynı alan için hazırlanmıştır. Her biri farklı tasarım yaklaşımlarıdır. Bu planlarda alan sınırları, konutlar net bir şekilde çizilir. Bir önceki aşamada oluşturulan leke planları esas alınarak biçimsel kaygılarla leke planında yerleri ve yaklaşık büyüklükleri belirlenen işlev alanları içlerindeki etkinliğe uygun formlarda olacak şekilde tasarlanır. Leke planına göre daha tanımlı bir vaziyet planıdır ön tasarım planı. Örneklerde görüldüğü üzere toplu konut alanına çevreden giriş çıkışlar, konutların giriş çıkışları ve proje konusuna bağlı olarak ortak kullanım alanlarının nerede ve hangi biçimlerde olması gerektiği belirlenir. Burada her öğrenci kendi tasarım anlayışı ve konsepti doğrultusunda farklı biçim ve formlarda ön tasarımını gerçekleştirebilir. İlk örnekte tasarımcı tüm konutların ortasına bir odak oluşturup sirkülasyon için ışınsal çözümler düşünmüştür. İkinci örnekte ise alana giriş ve diğer etkinlik alanlarının formu için informal biçimler, eğrisel hatlar kullanılmıştır. Üçüncü örnekte ise hem dairesel hem de lineer çizgiler bir arada düşünülmüştür. Dördüncü örnekte ise bal peteğinden esinlenilerek farklı büyüklüklerde çokgenler proje alanında her bir etkinlik alanı için sınır kabul edilmiştir. Bu örnek bir kıyı alanı ön tasarım plan çalışmasıdır. Görüldüğü üzere alınan kararlar tek çizgi halinde proje alanında çizilmiştir. Alanın tasarımında elipsler ve elips yayları kullanılmıştır. Alana giriş ve alan içerisindeki sirkülasyon elips yayları ve uzantıları kullanılmış. Etkinlik alanlarında ise yarım elipsler ve kesişimlerinden oluşan alanlar tanımlanmıştır.
Burası bir kıyı alanı olduğu için proje alanının bölgenin hakim rüzgarından korumak için mendirekler düşünülmüştür. Ayrıca denizi seyretmek için amfi şeklinde oturma seyir alanları düşünüldüğü görülmektedir. Yola en yakın noktada otopark girişi, ana girişten farklı bir noktada düşünülmüştür. Birinci örnek deniz kenarında bir toplu konut alanıdır. Konutlar arasında çok fazla ortak alan olmadığından deniz ile konutlar arasında kalan kısımda ortak kullanım alanları düşünülmüştür. Böylece denizden yüksek oranda faydalanmak da mümkün olmuştur. Tasarımda biçimsel açıdan kırıklı hatlar kullanılmış. Bu kırıklı formlar hem yollar hem etkinlik alanları hem zemin kaplamaları hem yeşil alanların dış sınırları, kısacası her şeyin biçiminde kullanılmıştır. Böylece tasarımda birlik sağlanmıştır. Ayrıca tasarımcı ön tasarım çalışmasında birlik ilkesinin yanında egemenlik ve denge unsurlarını dikkatlice düşünmüştür. Tasarım ilkeleri form düzeni ve mekan düzeni gibi birbirleriyle ilişkili üç özelliğin estetik ve işlevsel olarak uyumlu bütünlüğüyle oluşur. Bu uyumlu bütünlüğün başarısı tasarımcının bilgisi, görgüsü, deneyimi, yeteneği ve ufku ile çok yakından ilgilidir. Bu etkenlerden birincisiyle denge, birlik ve ahenk gibi üç temel tasarım ilkesine dayanarak tasarım görünümü ve estetiği ayrıntılı olarak incelenir. İkincisiyle daha önce konsept planda yaklaşık boyutlarıyla belirlenmiş olan lekesel işlev alanları ve diğer tasarım öğeleri iki boyutlu özel formlarına dönüştürülür. Böylece tasarımın görsel stili ya da teması elde edilir. Üçüncüsüyle de form düzeninde oluşturulan işlev alanlarının ve diğer tasarım öğelerinin tesviye, bitkilendirme, duvar, yapay çitler, merdivenler, pergola ve gazebo gibi yapılar yardımıyla üçüncü boyutu elde edilir. Tasarımda bu üç özellik birlikte düşünülüp değerlendirilir. Ön tasarım planı tasarımın ilk resmi ve ara çözümüdür. Daha rafine ve detay çözümleri gerektirir. Kullanıcı tasarım çözümünü genellikle ilk kez ön tasarım planında görür, duygu, düşünce ve tepkilerini belirtir, tasarımcıya yön verir. Bu nedenle kullanıcı ve tasarımcı için ön tasarım planı çok önemlidir. Tasarım örnekleri görüldüğü üzere leke planlarında düşünülen lekeler bu planlarda iki boyutlu özel formlara dönüştürülmüştür. Böylece tasarımın görsel stili ya da teması ortaya çıkmıştır. Ayrıca diğer tasarım ögelerinin zemin kaplamaları, tesviye, bitkilendirme, duvar, yapay çitler, merdivenler, pergola ve gazebo gibi yapılar yardımıyla da üçüncü boyutu elde edilmiştir.
Arkadaşlar, ödeviniz ise çalışma alanımız olan tek konut proje alanı için leke planı oluşturmak. Oluşturacağınız leke planları ister elle ister bilgisayar ortamında yapabilirsiniz. Elle yaparsanız JPEG, AutoCAD'de çizerseniz PDF olarak ödevlerinizi sisteme yükleyebilirsiniz. Bundan sonra size kolaylık sağlaması açısından tüm çalışmalarınızı AutoCAD'de yapabilirsiniz. Ancak bu zorunlu değildir. Elle yapmak daha başarılı da olabilir. Son dersimizden hatırlayacağınız üzere size verdiğim çalışma alanında herhangi bir tek konutu vaziyet planını kullanarak projenize devam etmenizi bekliyorum. Yani bir villa planı kullanarak leke planı oluşturmanızı bekliyorum. Bundan sonra aynı planı daha sonraki çalışmalarımızda da kullanacaksınız. İyi çalışmalar dilerim. Dinlediğiniz için teşekkürler.